Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda TikTok'a virüs bulaştı ya da istemsiz beğeni, takip gibi durumların neden ortaya çıktığını aktarmak istiyoruz ve hesap üzerinde neler kontrol edilmesi gerekiyor adım adım anlatacağız. Öncelikle teknoloji haber nokta net web sitemizde bununla ilgili makaleleri aratabilirsiniz arama bölümünde. Buradan da e, yazarsanız e, web sitemizden dönüş yapılacaktır. Videolarda genelde çok fazla yorum geldiği takdirde e, hani farklı videolara da geldiği için fazla takip edemiyoruz ama web sitemiz üzerinden e, gün içerisinde gerekli e, dönüşleri yapıyoruz. E, bir de yüz on sekiz elli sekiz teknoloji destek hattımız var. Buradan da telefonla destek hizmeti alabilirsiniz. TikTok'ta öncelikle eğer istemsiz bir paylaşım geliyorsa, beğeni yapılıyorsa, takip geliyorsa e, bu hesapta bu hesabın önce e, güvenlik ayarlarını kontrol etmemiz gerekiyor. E, güvenlik önlemlerini aldıktan sonra hesapta e, giriş önlemlerini e, ve güvenlik olacak herhangi risk var, bunları analiz ettikten sonra yapılan yorumlar, beğeniler, takipler ve bunları teker teker kontrol edip e, yapılan yorumlar temizlenecek. Beğenilen e, ve paylaşılan e, sorunlu paylaşımlar varsa e, bunlar kaldırılacaktır. E, hesabınız üzerinde kontrol edeceğimiz adımlardan biri ayarlar ve gizlilik bölümünde güvenlik ve izinler. Öncelikle aklımıza gelen e, en büyük nedenlerden biri uygulamalar ve hizmet, e, hizmetleri, hizmetler izinleri. Bu Instagram'da da web sitesi ve uygulamalar adlı bölümden yapılıyor. E, buradan dışarıdan e, erişim izni, yani uygulamalar ve web sitelerine verilen erişim izinlerini buradan kontrol edip e, ve kaldırıyoruz. Buraya ekli olan e, bazı hizmetler, işte oyunlar örnek veriyorum. E, ya da e, işte herhangi bir paylaşma, mesela Facebook hesabınız var, Instagram'ı bağladınız. E, bu bağlantı üzerine kullanarak oturum açmanızı sağlıyorsunuz. Burada da aynı bazı hizmetler erişim için kullanılabiliyor. Bazıları da sorunlu olabiliyor. E, işte e, TikTok hesabını kullanarak bağlan ya da giriş yap gibi seçenekleri e, dokunup da e, giriş yaptığınızda e, bu e, işlemden sonra hesabınıza erişim izni vermiş oluyorsunuz. Bunların nelere erişim yaptığını bazıları gösteriyor, bazıları göstermiyor. Bundan dolayı e, bu şekilde bir işlem yapmış olabilirsiniz. Uygulama ve hizmetler izinlerini kontrol ediyorsunuz. E, burada e, sizin rızanızın dışında olanları kaldırıyorsunuz. Bunun dışında güvenlik kontrolü ve güvenlik uyarılar var. Güvenlik uyarılardan herhangi bir uyarı aldınız mı? Onu kontrol ediyorsunuz ve güvenlik kontrolü alanından da iki adımlı güvenliği açıyorsunuz.
Ekstra bir güvenlik sağlamak için ve oradaki güvenlik seçeneklerini kontrol ediyorsunuz. Güvenilir cihazların içerisinde sizin cihazınızın dışında farklı bir cihaz var mı? Bunları kontrol ediyorsunuz. Varsa kaldırıyorsunuz. Yani bu aktardığım bölümleri kontrol etmeniz yeterlidir. İki adımlı doğrulamayı da açarsanız hesabınızın şifresi çalınsa dahi doğrulama kodu isteyecektir. Yani e, girişi zorlaştıracaktır. Bu seçenek çok önemlidir. Bu aktardığım bölümleri takip edebilirsiniz. Bizden destek almak isterseniz web sitemizi ziyaret edebilirsiniz. Profilde de web sitemizi bulabilirsiniz. Tıklayıp oradan da bağlantı kurabilirsiniz.